Kütahya Belediyesi tarafından İkizhöyük Mahallesi'nde yapımı biten su deposunun açılışı yapıldı.
Kazasız belasız sağlıkla kullanın inşallah.
Hayırlı uğurlu olsun.
İlin farklı mahallelerinde ihtiyaç duyulan içme suyu depoları hızla tamamlanmaya devam ediyor. Bu kapsamda programın açılış konuşmasını yapan İkizhöyük Mahallesi Muhtarı Veysel Uygun, mahalleye çok büyük yatırımlar yapıldığını söyledi.
Sayın Başkanım, 2019 seçimlerinden önce mahallemizi ziyaretinizde mahallemizin ihtiyaçlarını sizlere aktarmıştık. Sırasıyla doğalgaz, akmaz yolu yapımı, Perli İkizhöyük yolunun asfaltlanması, eksik kalan kilit taşları tamamlanması, su deposunun büyümesi, yenilenmesi, halı saha yapılması. Bu vesileyle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Göreve başladıkları günden itibaren çok sayıda mahalleye içme suyu deposu kazandırdıklarını söyleyen Belediye Başkanı Alim Işık, 3000 tonluk depoları en modern şekilde yaptıklarını ifade etti.
Göreve geldiğimiz günden bu yana önceliğimiz vatandaşımızın isteği oldu. Hangi mahallemizde acil ihtiyaç neyse ona öncelik verdik. Benzer uygulamayı dönemimizin sonuna kadar da devam ettireceğiz. Ama bunu belirlerken de önce siz değerli muhtarlarımızdan bu talebi aldık. Sonra da vatandaşımıza sorduk. Muhtarımız bu konuyu bize iletti. Bu ihtiyaç mı? Evet, ihtiyaç dendi. O doğrultuda özellikle göreve geldiğimiz zaman bazı mahallelerimizde içme suyu depoları çok büyük ihtiyaçtı. Vatandaşımızın musluğundan çamur akan mahallelerimiz, evlerimiz vardı. Vatandaşımız bize önce bize temiz su içirin dedi. Bu kapsamda şu ana kadar Sofu, Güveççi, Okçu, Kumarı mahallelerimize ve İkizhöyük mahallemize 3'er yüz tonluk. Evliya Çelebi mahallemize de geçen hafta onun da açılışını yaptık. Evliya Çelebi mahallemizle birlikte Bahçelievler, Mehmet Akif Ersoy, Evliya Çelebi ve Aydoğdu mahallelerimize su desteği verecek olan 3000 tonluk su deposunu en modern şekliyle belediyeden merkezi komutayla kontrol edebileceğimiz haliyle yaptık ve açılışı bugün nasip oldu İkizhöyük mahallemize yaptığımız bu deponun.
Mahallelere yapılan altyapı çalışmalarından da bahseden Işık, bugüne kadar İkizhöyük Mahallesi'ne yapılan yatırımları aktardı.
Su varsa hayat var, yoksa Ne kadar lüks diğer hizmetleri götürürseniz götürün, hayatın tadı yok. İnşallah tüm şehrimizde sağlıklı içme suyunu önümüzdeki yılda yapacağımız birkaç ilave depoyla tamamlamış olduk. Böylece en az 50 yıl, Allah ömür verir de iyi kullanırsa 100 yıla kadar bu mahallelerimizin su sorununu çözmüş olduk. Sadece su depoları değil, şehrimizi teslim aldığımızda en acil merkez mahallelerimizde ihtiyaçları yağmur suyu hattı, kanalizasyon hatlarının yenilenmesi, olmayan yerlere çekilmesi, eskimiş su borularının değiştirilmesi ve ondan sonra da tabii ki yolun asfaltlanması, parke taş döşenmesi gibi talepler vardı. Bazı mahallelerimizde elektrik hatları yolun üzerindeydi, direklerdeydi. Onları alta aldık OEDAŞ aracılığıyla. Ondan sonra da onların tamiratı ve benzeri olmak üzere şükürler olsun şimdi hemen hemen tamamına yakınını altyapı hizmetlerini bitirdik. Özellikle şimdi şu günlerde Dumlupınar mahallemizde yaklaşık 10 kilometrelik bir yağmur suyu hattı döşeme projemiz devam ediyor imalatı. Gidip görmenizi isterim. Birer metre çapında 80 santimetre, 70 santimetre çapında boruların yerin altına gömülüp kimsenin görmediği ve zaman zaman da muhaliflerimizin ne yaptı diyerek kendilerine göre eleştirmeye çalıştıkları hizmetleri lütfen görünüz. İkizhöyük mahallemize bugüne kadar Sayın Muhtarım bahsetti. Doğalgaz ve diğer işlemlerin sonucunda bugün ücretsiz Wi-Fi noktamızı hizmet açmış oluyoruz. 300 metreküplük hacimli içme, 300 metreküp hacimli içme suyu depomuzu yapımını tamamladık. Resmi açılışını bugün yapıyoruz. 850 metre içme suyu hattı imalat yaptık. 14 adet su sayacı değişimi, 2369 metre kanalizasyon hattı imalat yaptık. Kadın ve Aile Hizmetleri Müdürlüğümüz tarafından 37 ailemize ziyarette bulunup rehberlik hizmetleri verildi. Bereket Kart uygulaması kapsamında 2 ailemize, eğitime destek projemiz kapsamında 3 öğrencimize eğitime destek kartı, eşya bankacılık projemiz kapsamında 3 ailemize eşya desteği, gıda bankacılığı projemiz kapsamında toplam 30 ailemize gıda desteği, giysi bankacılığı projemiz kapsamında 5 ailemize giysi desteği, Hilal Bebek projemizle 3 ailemize Hilal Bebek çantası, yine kadın, çocuk, danışma ve dayanışma merkezimiz kapsamında 3 vatandaşımızla görüşme ve rehberlik hizmeti, Kütahya mahallemizde ikamet eden iki Mehmetçiğimize Mehmetçik kartı desteğini verdik. Vermeye devam edeceğiz.
Işık Akıllı Kent Kütahya projesi kapsamında 21 mahalleye ücretsiz Wi-Fi internet hizmeti sunduklarını kaydetti.
Şu ana kadar şehrimizde 7/24 ücretsiz internet hizmeti sunmak için Akıllı Kent Kütahya projemiz kapsamında birçok mahallemize, özellikle sonradan mahalle olan köylerimize de bu hizmeti götürdük, şükürler olsun. Bugün buradan toplu açılışını yapacağız. Bu proje kapsamında belediyemizin önündeki bahçe, Zafer Meydanı, Cumhuriyet Caddesi, Otogar Tren Garı ve Bengüsü sosyal tesislerimiz olmak üzere şehrin içerisinde 6 farklı noktada hizmete açtığımız ücretsiz Wi-Fi hatlarımız var. Ayrıca Andız, İnköy, Kırgıllı, İshak Seydi, Parmagören, Siner, Zığra, İkizüyük, Okçu, Güveççi, Hacı Azizler, Perli, Geven, Ağaçköy, Sofu, Kirazpınar, Şairşehir Dumlupınar, Yeni Bosna, Alayunt, Bölcek ve Yoncalı mahallelerimize de ücretsiz Wi-Fi hizmetlerimizi sunduk. Gençlerimiz başta olmak üzere burayı kullanacak tüm hemşerilerimize hayırlı ve uğurlu olsun. Ayrıca yapımı devam eden Yaşam Park'ta, Ressam Ahmet Yakupoğlu Parkı yani Maltepe Parkı'mızda, Bekir Avlupınar Caddemizde ve Şehit Abdullah Arslan Parkı'mızda da 100. Yıl mahallemizdeki parklara da bu sistemleri yerleştireceğiz. Böylece şehrimizin hemen hemen tamamında vatandaşlarımız ücretsiz internet hizmeti alabilecek duruma gelecekler.
Konuşmaların ardından açılış duası yapılarak kurdele kesimiyle su deposu hizmete açıldı.
Bu su deposunun yapımında emeği geçen başta belediye başkanımız ve
Uğurlu olsun. Kazasız belasız sağlıkla kullanın inşallah.
Hayırlı uğurlu olsun.